Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sosyal medyada Özge Yağız hayranları çok güzel bir anket yapıp bizlerle paylaşmışlar. Özge Yağız'ın dizilerdeki rolüyle anket yapmışlar arkadaşlar. Sol Yanım dizisinde Serra ve İçimizden Bir dizisinde Havva, bu ikisi arasında yani farklı farklı rollerde olan Özge Yağız'ın dizilerdeki olan rolüyle anket yapmışlar. Ve sonunda ise Baba dizisinde Büşra, İçimizden Bir dizisinde Havva, Sol Yanım dizisinde Serra ve Yemin dizisinde ise Reyhan olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine birincisi, yani ilk beğenilen, en çok beğenilen şu andaki dizi Baba dizisi ve Büşra rolü olmuş arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.